Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi öncelikle de Tıp Bayramı'nı kutluyorum 14 Mart bugün.
Teşekkür ediyorum.
Senin nezdinde de bütün sağlık çalışanlarını, hemşiresini, ambulans şoförünü, doktorunu, herkesi senin nezdinde kutlamış olayım. Şimdi önemli bir haftaya giriyoruz.
Evet.
Haftaya Bahar Ekinoksu var. Aynı zamanda Venüs Plüto sekstili var bu hafta. Ondan sonracığıma bu bahar ekinoksu önemli. Sen bahar ekinoksunun geçiş sırasındaki gökyüzü durumuna bakacağım demiştin. Bunu hazırlayacağım dedim. Ben merakla bekliyorum. Bir de bu hafta için bu hani her ne kadar içinde Plüto geçiyor olsa da Venüs'te yapılan sekstilde bu sekstilleri biz çok seviyoruz. Bu üçgenleri çok seviyoruz. Ondan sonra biliyorsun. Onun hakkında da senden güzel haberleri duyalım istiyoruz. Buyurunuz siz anlatınız, ben de dinleyeyim.
Evet arkadaşlar, merhabalar Muratcığım, güzel dileklerin için teşekkür ederim. Ben de tüm meslektaşlarımın, tüm sağlık camiasının tıp bayramını kutluyorum. Bu dünyadan göçüp giden Covid nedeniyle, başka nedenlerle tüm meslektaşlarım da yıldızlar yoldaşı olsun diyorum. Nur içinde yatsınlar inşallah. Çok şehit verdik. O yüzden biraz hüzünlü bir tıp bayramı. Nur içinde yatsın tüm sağlık çalışanları. Üzerlerine yıldızlar yağsın. Yattıkları yer incitmesin diyorum. Bu hafta arkadaşlar bir kere hayal kurduk, ettik. Balık yeni ayında kurun dedim hayalleri. Kurdunuzsa iyi. Pazartesi ay Koç'ta başlıyoruz. Biraz hareketli miyiz? Enerjimiz, enerjik. Ondan sonra yaptığımız planları harekete geçirmek için çok uygun bir zaman. Ondan sonra böyle gidiyoruz. Salı günü de yine Plüto Güneş sekstili var. Ve bu Plüto Güneş sekstili zaten bir süredir var. Yeni aya da yapıyordu. Ama tabii sekstil açı yaptı. Sonuçta Plüto dönüştürdüğü için mutasyonlar birden çoğaldı. Yani sekstil açıda da bir düşünmek lazım. Çünkü yeni ay Neptün var. Neptün'de kaos demek. Yani orada bir dönüştürdü, mutasyonlar gündeme geldi. Şimdi bütün bunlar böyle olunca ama kendimizi güçlü ve sağlam hissedeceğiz. Hani böyle elimizi masaya vuracağız ve artık bu iş için ben başlıyorum diyebileceksiniz salı günü.
Daha sonra çarşamba günü 16'sında Merkür Balık burcuna geçiyor. Kafalar dumanlı. Merkür neydi? Kendimizi ifade etme biçimimiz, zihnimiz, ondan sonra konuşma biçimimiz, sözleşmeler, ticaret. Demek ki neymiş? Merkür Balık burcuna geçtiği için o nedenle biraz daha dikkatli. Çünkü hülyalı rüyalara dalabiliriz. Ondan sonra ilham için çok iyi, sanatçılar için çok iyi ama trafikte, sözleşmelerde, konuşurken unutkanlık ve dalgınlık çok yapar. Çünkü Merkür balıkta düşüştedir, Başak'ın karşısında olduğu için. Biraz daha özenli bir döneme girelim arkadaşlar. Daha dikkatli olalım. Ondan sonra sıra geliyor Perşembe gününe. Perşembe günü de Plüto Venüs sekstili var. Parada ve aşkta çok sağlam adımlar atabiliriz tabii ki. Ondan sonra o da güzel bir gün. Yani Plüto sonuçta güç veriyor ve derinlik veriyor ve attığın şeyi, adımı sağlamlaştırabilirsin. Bunlar güzel geçişler. Bunları söyledikten sonra bu hafta fena bir hafta değil desem bile şimdi gelelim fasulyenin nimetlerine. Şimdi 3 gezegen geçecek. Ne demiştik? Eşik değerimiz var bizim 29 derece. Merkür 15'inde 29 derece. Venüs 20'sinde 29 derece. Güneş Cuma günü 29 derece. Yani analitik dereceler, bunlar birazcık kriz yaratabilir. Yani evet, güzel açılar var. Bu hafta daha güzel bir hafta. Ama bu 29 dereceler nedeniyle birazcık zorlanabiliriz. 16 Mart 01.26'da Merkür Balık burcuna geçecek. 20 Mart 12.37'de Güneş Koç burcuna geçecek. Bu haritayı anlatacağım zaten. Ondan sonra 21 Mart 17.16'da da Venüs Koç burcuna geçecek. Tabii bu sırada 21'inden başlayan, daha doğrusu yeni aydan bile bir başlayan Mars-Satürn üçgenimiz var. O da 22'sinde kesinleşecek. Ben sadece bu haftayı ve ekinoksu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Onun haricinde diğerlerini Yani bu hafta genel olarak fena bir hafta değil ama dediğim gibi hani 18 Mart özellikle 30 Kasım tutulmasını tetikleyecek. Çünkü Mars 8 dereceye gelecek ve 30 Kasım'da neyi öğrenmiştik arkadaşlar? Gerçek vaka sayılarını ve aşılarla ilgili bir takım gerçekleri öğrenmiştik. Yani yine 8 derece Mars'a geldiğinde yine 30 Kasım tutulmasını tetiklediği için zaten bu yeni ayda 14 Aralık 23 derece yay tutulmasını tetikledi. Yine sağlıkla ilgili, hastanelerle ilgili bir takım aşılarla ilgili konular gündeme gelecek. Muratçım, bu arada senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani benim söylemek istediğim şey şu, daha önce biliyorsun bundan konuşurken, yani geçtiğimiz haftalarla ilgili mesela 8 Mart'la konuşurken hani Dünya Emekçi Kadınlar Günü için mesela kadın cinayetlerinin tekrar
19'u.
pardon öne çıkacağından bahsetmiştik. Yine hani her gün gündem değiştiği için bir takım şeyler vakayı adiyeden sayılıyor. Yani kadınla ilgili şiddeti öne çıkacağından konuştuk. Mesela 3,5-4 ay önce katledilen, kaybolan, daha sonra öldürüldüğü öğrenilen bir kızcağızla ilgili haberi görmüştük. Şimdi
Evet, o günü belirtmiştim diye hatırlıyorum. 8, 9, 10 özellikle.
evet, ben de önümüzdeki hani şeyde bir hafta değil de daha çok 2 haftalık bir süreç için biraz siyasette hareketlilik bekliyorum doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü hani geçen sene aldığımız etkilere benzeyen bir takım etkiler almaya başladık. Yoğunlaşıyor. Bu arada yani biraz enteresan gelebilir dinleyicilerimize ama sporla, özellikle futbolla ilgili bir takım enteresan şeyler duyabiliriz. O tip etkiler ortaya çıkabilir. Hani yani bir sanki oyuncu değişikliği, orada da hani bekliyoruz ya hükümette değişiklik falan.
Tabii.
Yani bu spor camiasında, basınında, medyasında, işte takımların içinde falan da <laughs> enteresan değişiklikler görebiliriz. Özellikle yani üç büyüklere dikkat edelim diyorum ama üç büyükler içinde esas bir tanesi çok net etki alıyor. Onu şimdi rengi belli etmeye gerek yok. Önümüzdeki zaten 2 hafta, maksimum 3 hafta süre içinde bunları görüyor olacağız diye düşünüyorum ben. Ama ben esas merak ettiğim senin şu güneşin koça geçerken bu bahar ekinoksunu etkilerini
Şimdi 19'unu, 18-19'unu yine 19'u Sat yıldızıyla Güneş'in kavuşumu var. 29 derece ve dediğim gibi 30 Kasım tutulması bu arada tetiklenmiş olacak. Ayın 19'unda ses getirecek kadın cinayetleri duymayız inşallah ama duyabiliriz. Üzülerek deniz kazaları, sularla gelen acımasız, şiddet dolu cinayetler duyabiliriz. Ayın 18'i, 19'u hatta 20'sine lütfen dikkat edin. Çünkü 21'inde Venüs geçerken de Koç burcuna Ay'la 29 derecede çok sert, keskin bir açı yapıp, kare açı yapıp geçecek Koç burcuna. O yüzden bu tarihler evet yumuşak bir hafta diyoruz ama yine de zorlayıcı. İşte Ay Boğa'ya girecek, Uranüs'le kavuşacak, Satürn'e kare yapacak, Perşembe günü mesela. Şimdi bütün bunları düşündüğümüzde evet güzel şeyler var adım atmamız için ama lütfen 19'u, 20'si bugünler çok önemli. Size geçiş saatlerini de söyledim.
Söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Bunlara birazcık dikkat ediyoruz. Şimdi
Bir şey söyleyebilir miyim burada?
bizim
Bir ekleme yapmak istiyorum. Yani biraz ayıp biliyorum bunu söylemek. Ben kendim söylerken utanıyorum. İnşallah yetkililer de utanır en az benim kadar ve bir takım önlemler alınır. Bu senin söylediğin 18, 19, 20'si tarihlerinde
19'u özellikle.
evet, lütfen güneş battıktan sonra, hava karardıktan sonra evinize yürüyerek falan gitmeyin hanımlar. Lütfen en azından kapıya kadar bıraktırtın kendinizi ya da bir taksiye binin.
Aynen.
Lütfen şeyde de böyle ıssız yerlerde falan durmayın.
Tenhalarda buluşmayın. Karanlığa kalmayın.
Aynen. Aynen.
Eğer sorunlu ilişkiniz varsa o gün konuşmayın.
Tenhada da gitmeyin.
Mart ayına başından beri Murat Bey'le çok vurgu yaptık. Çünkü balık biraz da kurban psikolojisidir. Biraz da feda edilmektir. Biraz da kayıplardır. Sonunu düşünmeden adım atmaktır. Özellikle 19'u için bunu söylüyorum. Dikkat ederseniz sadece sizin canınız yanmıyor. Hepimizin canı yanıyor. Teşekkür ediyorum.
Evet, yani senin söylediğin şey çok önemli. Bir daha ben altını çizeyim. Yine utanarak altını çiziyorum. Eski eşinizle, ayrıldığınız sevgilinizle
Evet.
siz bu 2-3 gün birkaç gün sonra atın konuşmalarınızı, görüşmelerinizi.
Ben sustum, kapatıyorum ağzımı.
Tamam. Şimdi Ekinoksa geldik. 20 Mart 12.38'de. Yükselen Yengeç Burcu 14 derece Sirius yıldızıyla kavuşumda. Sirius Kur'an-ı Kerim'de geçen tek yıldızdır. Şira yıldızıdır. Güzellikler, dualar, dilekler, hatta Amerika kuruluşunu Sirius yıldızına göre yapmıştır. Yükselen bu önümüzdeki 3 ayın gündemini belirleyecek. Ondan sonra biz astrolojik olarak yeni yıla 20'sinde gireceğiz. 12.38'de ve yükselenimiz Yengeç, ayımız 16 derecede İkizler. Yani 16 derecede de Rigel yıldızıyla kavuşumda. Rigel şan, şöhrettir. Özellikle sanatta çok iyi yükselmeleri verir. O yüzden sanat konusunda çok iyi şeyler duyabiliriz. Şimdi Satürn'ü, Jüpiter'i onları es geçelim. Mars-Satürn üçgeni var. Bu güzel bir şey. Ondan sonra fakat dediğim gibi 20 Mart'ta Venüs 28 derecede, Güneş de tam Koç burcuna geçmemiş oluyor. 29 derecede 20'sinde. Ondan sonra şimdi Türkiye'nin haritasına baktığımızda Türkiye'nin özellikle, ben Amerika'yı da çıkarttım da ikisi beraber, tamam. 19 Mart'ı zaten özellikle belirttim. Türkiye'nin haritasında arkadaşlar her şeyden önce Türkiye'nin 16 derece, bizim Uranüs'ümüz 9. evde. 16 derece ay olunca ikizlerde 12-9 aksında bir sert açı olacak. Demek ki bizim önümüzdeki 3 ay boyunca halkla ilgili, ay dünya astrolojisinde halk demektir. Yine 12. eve, kapalı alanlar, cezaevleri, hastaneler ve Uranüs ani olaylar olduğu için kontrol dışı olaylar gündeme gelebilir. Mahkeme, hak, hukuk 9. evden 12. eve oluyor. Yine bizim güney ay düğümümüz 9. evden Mars'a sert bir açı yapıyor. Güney ay düğümü 9. evde. İkizler nedir? Ticarettir. 9. Ev nedir? Uluslararası ilişkiler, mahkemeler, uzak yollar, ondan sonra hak, hukuk ve yüksek öğrenim demektir. Şimdi Mars ve ikizler olunca demek ki bizim uluslararası bir takım ticari konularda mahkemeler gündeme gelebilir. Bir takım yaptırımlar gündeme gelebilir.
Ben hemen söyleyeyim.
Efendim?
Ben hemen söyleyeyim. Ben hemen söyleyeyim. Ben hemen söyleyeyim. Bu Halkbank davası gündeme geldi, gelecek. Eğer şu anda olanları izliyorsan, yani ben bunu Halkbank davası olarak olacak diye düşünüyorum. Çünkü Halkbank'la ilgili olan vakti zamanında o zaman Halkbank'ta çalışmış olan herkes ya görevinden uzaklaştırıldı ya işte bir istifaya zorlandı. En sonunda biliyorsunuz borsa başkanı istifa etti. Ve şeyde bununla ilgili bir takım gelişmeler duyacağız gibi geliyor. Zaten iki tane esas konu var önümüze getirilecek uluslararası ilişkilerde. Bir tanesi bu Halkbank davası, bir tanesi de bu S-400'ler. Bunları benim şahsi kanaatim bu açıları almaya başladığımızda, yani işte baharın gelişiyle, Mart'ın sonu, Nisan'ın başıyla bunları biz kucağımızda bulacağız gibi geliyor bana.
Olabilir. Yine Güney Ay düğümümüz, Türkiye'nin Güney Ay düğümüyle Merkür kavuşacak. Merkür neydi? Gençler demekti. Ondan sonra işte ticaret, iletişim, sosyal ve 9. ev, medya, basın yayın. Şimdi Merkür de orada öğrencilerle ilgili bir takım konular gündeme gelebilir. Hak, hukuk, adalet ve medya ile ilgili bir takım konular gündeme gelebilir ama geçmişle ilgili. Yeniden gündeme gelecek.
Yani,
Bu gençlerle de ilgili, medya ile de ilgili.
aynen.
Medya çok gündemde olacak. Ya da medya çok gündeme getirecek. O da olabilir.
Ya medya günü bir de çünkü yani dinleyenleri şey yapmak için, aydınlatmak için söyleyeyim. İşin içine Güney Ay düğümü girdiği zaman hani kendi haritalarınızda da zaten sizin yolculuğunuz Güney Ay düğümünden Kuzey Ay düğümünedir. Yani eğer Güney Ay düğümü belli bir evde belli bir şekilde sert açı alıyor ise geçmişten gelen konular bizim tekrar pişirilip önümüze konur. Fakat Yani işin içinde medya girdiği için bakın medya ile ilgili konular nasıl gündeme getirecek? Yani bu kutuplaşma tekrar ayyuka mı çıkacak? Başka başka şeyler mi göreceğiz? Normal medyadan çok ben bunu şeye yoruyorum.
Öğrenciler de olabilir. Akademisyenler.
Ben sosyal medyaya yoruyorum. Yani sosyal medya ile ilgili bir takım bundan önce yapılmaya çalışılan şeyler.
Kısıtlamalar.
Evet, bunu mu göreceğiz acaba diye düşünüyorum.
Bunu da görebiliriz.
Sen ne dersin?
Neden görebiliriz? Çünkü Türkiye'nin iktidarını Neptün temsil ediyor. Neptün'den Jüpiter'e üçgen bir açı var. Ve Venüs'e üçgen bir açı var. Bu ne demek? 10. evden 5. eve. Demek ki hükümetten bu reform, anayasa ile ilgili konuşmalar var. Terazi dolunayında, yani ayın 28'inde biz hükümetten çıkan bir takım kararlar duyabiliriz. Venüs para da demektir. 5. evde. Yani bu hani diyorduk ya kripto paralarla ilgili sosyal yaptırım, işte sanal şeylerle ilgili yaptırımlar olabilir diyerekten. Yani yeni bir takım kararlar çıkacak.
Düzenlemeler.
Belki yeni anayasa yazılacak ama ve kadınlarla ilgili de yani bir takım yeni kararlar alınabilir. Sanki hükümetin, meclisin bir takım kararlar çıkacak. Çünkü Jüpiter nedir? Kanundur. Yani Jüpiter'le Neptün üçgeni var. Neptün de hükümeti temsil ettiğine göre yeni bir takım kanunlar çıkaracaklar diye düşünüyorum. Ama halk,
Ben kanunun haricinde din işleriyle de ilgili bir şeyler olabilir diye düşünüyorum.
ya onu zaten geçen şeyde söylemiştim, din adamları gündeme gelecek diyerekten.
Yani
Dinle ilgili de zaten bir takım konular, dini fanatizm zaten bu ülkenin hani yapacak bir şey yok. Yükselen yengeç, güneş burcu akrep, yani herkes biraz akrep. Yukarıda Neptün. Yani <laughs> yapacak çok bir şey yok bu aralar. O yüzden de onlar zaten gündeme gelecek ama bunun yanı sıra sanki böyle yeni yaptırımlar, yaptırımlar demeyelim, yeni yasalar diyelim. Çünkü nitekim yeni anayasa gündemde var, bir takım kanunlar gündemde var.
düzenlemeler.
Onlar sanki terazi dolunayında açıklığa kavuşacak. Fakat ay yine 12. eve düşüyor.
Ve 12. evle MC arasında, MC dediğimiz nokta, Türkiye'nin MC'si 16 derece balıktır. MC dediğimiz nokta manşettir. Tüm dünyanın duyabileceği. Aydan MC noktasına sert bir açı var, kare bir açı var. Demek ki halkın rahatsız olduğu ve duyurulacak, işte o yüzden sürekli medyada gündeme gelebilir diyorum. Manşet olacak konular olacak. Hapishaneler, hastaneler, kapalı alanlar, kontrol dışı olaylar ve suç oranları. Ve halk bir şeylere zaten Uranüs'ün de dediğim gibi bir aya sert açısı var. Ani gelişen olaylar. Ben bunu daha çok güneşin yani boğaya geçtiği zamanlarda, o dönemlerde Nisan'ın böyle sonuna doğru sanki böyle birazcık Şubat havası esecek gibi görünüyor.
20. Yani tabii <clears throat> bunun bir altını çizelim yalnız, terazi dolunayı dediğin için hani dolunay sonuçta ayın en ışıklı evresi, yani oraya biraz aydınlanıyor.
Tabii tabii.
Terazi yani bu hafta için konuşmuyoruz. Bunu ayın 28'i için konuşuyoruz. Lütfen onu not alın. Peki <clears throat> benim esas merak ettiğim ikinci nokta, sen bir de şeye baktın demiştin. Amerika'nın haritasına baktın demiştin.
Amerika'nın da şimdi bu 8 derece Mars, hani dedim ya 30 Kasım tutulması, 30 Kasım tutulmasında kim vardı gündemde? Trump vardı. Trump'la ilgili bir takım konular gündeme gelecek.
Evet.
Amerika'da bir takım yeni reformlar yapacak halktan yana. Ondan sonra Uranüs'le Mars'ı 7. evde kavuşuyor an haritasında. Uranüs'le Mars'ın kavuşması demek ani gelişen savaş, yanma, patlama, karşı ülkelere karşı açık düşmanlıklar, diğer ülkelere karşı bir takım sözel ya da girişimsel bir takım ataklar yapabilir diye görüyorum. ASC'si 8. evde, Güneş'i 8. evde. Neptün karşıtlığı var. Yani Amerika, Güney Amerika özellikle salgın nedeniyle işte krizler, kayıplar, doğal afetler, bu önümüzdeki 3 ay daha çok onu gösteriyor. Ondan sonra Ay Mars kavuşumu da 5 orbla ama var yani sonuçta Mars bu. Öfkeli çıkışlar da olacak. Yani sinirli Belki sadece sözel olarak ama sonuçta Mars bir savaş gezegeni. Ondan sonra bir takım yaptırımlar gündeme getirebilirler. Bunların tabii Jüpiter Ay üçgeni olduğu için halkın faydasına olacak. Amerika'da da reformlar olacak. Yani bir takım yasalar, bir takım halka belki bu pandemiden dolayı Jüpiter Ay üçgeni olduğu için halkın faydalanabileceği bir takım yasalar, işte neyse maddeler, genelgeler çıkarabilirler. Kat Satürn üçgeni de var bunlarda. Yani genel olarak Amerika'nın 7. ev ve 8. ev sorunlu. Ondan sonra bir de 4-10 aksı, yani halk, salgın, toprak bütünlüğü, ev tabii Neptün olduğu için doğal afetler, Neptün, Neptün karşıtlığı, kaos, benzeri şeyler Amerika'da da gündeme gelebilir ama Trump gündeme gelecek. Ve Trump'la ilgili de bir takım belki onların da mahkemeleri açılabilir diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Ağzına sağlık. Vallahi çok güzel anlattın. Ondan sonra bir de şey hatırlatması yapalım mı dinleyenlere? Hani şeyde bu hafta bu hani sen iki ayrı kanaldan YouTube kanalından yayın yapıyorsun. İkisini birden birleştiriyoruz. Artık şeyde sadece tek kanaldan yayın olacak. Bunu da dinleyenlere buradan iletmiş olalım.
Evet, ben şimdi bizim kendi grubumuza da koyacağım. Instagram'a da koyacağım. Yine Twitter'a da koyacağım. Artık bütün diğer videoları da yine Doktor Berta kanalına geçirip tek kanaldan bundan sonra Murat Bey'le bu sohbetleri yapacağız. Ve ayrıca Salı günü bir soru bir cevapta sevgili Murat İmam bizimle olacak. Piyasaları merak ediyorsanız Salı günü YouTube canlı programımıza bekleriz efendim. Ve çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Venüs Koç'a giriyor.
Ben de
Sakın dürtüsel, para, yatırımlar, aşk. Aman dikkat edin terazi dolunayında, çünkü ava giden avlanabilir.
<laughs> tamam o zaman ben teşekkür ediyorum. Bir kez daha tüm sağlık çalışanlarının tıp bayramını kutluyorum.
Haftaya görüşmek üzere. Zaten salı görüşeceğiz de haftaya bu sohbette tekrar görüşmek
Görüşürüz, sevgiler. Ben de tekrar herkese sevgiler. Tüm meslektaşlarımın tıp bayramını kutluyorum.